Mahkeme hakiminin başka bir ile atanmış olması ve henüz yerine yeni bir hakimin atanmamış olmasıdır. Geçen duruşmada da nöbetçi hakim girmişti. Bu duruşmada da öyle oldu. Geçen duruşmadan farklı olarak bu sefer sanık pişmanlık duyduğunu ve Sayın Genel Başkan'dan özür dilediğini beyan etti. Ve tabii ki tahliyesini talep etti. Ancak sabıka geçmişi dolayısıyla ve bu suçtan dolayı hükmedilecek cezanın infaz süresi nedeniyle tutukluluk halinin devamına karar verilmesini talep ettik biz. Mahkeme de o yönde, iddia makamının talebi de o yöndeydi, mütalası da o yöndeydi. Mahkeme o yönde ara kararı kurdu ve duruşmayı 4 Eylül'e erteledi.
Peki sizin bir talebiniz vardı. Verilen ara kararda Özgür Özel'in buraya gelerek dinlenmesi istenmişti. Siz de buna gerek olmadığını söylemiştiniz. Bugün de bu talebi yinelediniz.
Evet, geçen duruşma ara kararı kurulmuştu bu yönde. Sayın Özel'in mahkemede dinlenmesi yönünde bir ara kararı kurulmuştu. O ara kararına yönelik olarak celse arasında biz yazılı beyanda bulunduk ve buna gerek olmadığını, vekili olarak davayı bizim takip ettiğimizi ve şikayetçi olduğumuz, şikayetimizin devam ettiğini beyan ettik. Onun bizzat katılmasına da zaten gerek yok. Yani bunu zorunlu kılan bir yargılama kuralı da yok, ceza yargılaması kuralı da yok. O ara kararından dönülmesini talep ettik. Ancak mahkeme, hakim tabii arızi baktığından, geçici baktığından duruşmaya atanacak yeni hakim tarafından bunun karara bağlanması yönünde ara kararı kurdu.
Bu süreç daha da uzar mı peki? Böyle bir endişeniz var mı? Ya da ne karar bekliyorsunuz bu duruşma?
Yani aslında dosya tekemmül etti. Deliller toplandı, zaten toplanacak başka da delil yok. Bizce bu duruşmada da pekala karar verilebilirdi ama hakim atanmadığından, müstemir yetkili hakim henüz atanmadığından olsa gerek mahkeme erteledi.